Senaryo planlamayı profesyonel gibi yapmak. En iyi liderler sadece en iyi olmaz. Aynı zamanda en kötüsüne de hazırlanır. Böylesine oynak bir dünyada tek garanti belirsizliktir. Bu yüzden senaryo planlama sahip olabileceğin en kritik liderlik becerisidir. Plan A ve Plan B ile yetinme. Birçok profesyonel PESTEL ve SWOT analizlerini öğrendi. Ancak etkin kullanmak için daha fazla pratik gerekiyor. Özellikle eleştirel düşünme ve analiz becerilerinizi mutlaka geliştirin ve sürekli güçlendirin. PESTEL veya SWOT gibi araçlar sadece araştırma ve bilgi toplama değildir. Asıl iş veriler toplandıktan sonra başlar. Analiz süreci size çoklu bakış açıları kazandırır. Belirli bir perspektif, durum, bağlam ya da çerçeve oluşturmanıza yardımcı olur. Böylece işinize karar verme ve planlama gibi görevlere hedefli ve sistematik bir şekilde yaklaşabilirsiniz. Kabus senaryolarda dahil olmak üzere birçok ya olursa planın olmalı. Neden? Çünkü en kötü ihtimal gerçekleştiğinde hazırlıklıysan hala hızlı hareket edebilirsin. Böyle durumlarda kullanabileceğin yöntemlerden biri sıfır bazlı yeniden tasarımdır. Kendi şu soru sor. Bugün sıfırdan başlasaydık hangi işleri yapmaya devam ederdik? Bu soru gereksiz alışkanlıkları ortadan kaldırır ve gerçekten neyin önemli olduğunu ortaya çıkarır. Unutma, senaryo planlaması geleceği tahmin etmek değil, her geleceğe hazır olmak demektir. Ve eğer en kötü senaryon hazır değilse şirketinin geleceğini kumara oynuyorsun demektir.